Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar sevgili hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok farklı güzel bir modelin yapılışıyla sizlerleyim. Modelimde kullandığım şöyle mavi çiçekli pul boncuklarım, bir de kum boncuklarım var. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. Şöyle çiçeklerin arasına üç boncuklu iki tane örümcek hazırlıyoruz. Kaldığım yerden devam ediyorum. Örümcekten sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir tane pul boncuk alıyorum. Bu şekilde bir sık iğne girdim. Ardından altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş kez yuvaya girdik bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen şöyle ilk zincire giriyorum. Bir sık iğne kapattım. Bu şekilde çeviriyorum. Şöyle ilk önce bir sık iğne girdim. Ardından bir boncuk aldım. İkinci boncuğu aldım. Bu şekilde kapatıyoruz. üç, dört.
Bir sonraki yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. Tekrar bir boncuk aldım. Kapattım. bir, iki, üç, dört. Hemen sıradakine geçtim. Bir sık iğne girdim. Ardından bir boncuk aldım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Tekrar sıradakine geçtim. Bir sık iğne kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Son yuvaya girdim. Bir sık iğne kapattım. Bir boncuk aldım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde tamamladım. Hemen bu şekilde çeviriyorum. Beşli zincire bir sık iğne girdim. Bir tane daha girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir ikinci kutuya giriyorum. Tekrar bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. üç boncuk aldım, kapattım. Ardından bir zincir, tekrar bir örümcek kapattım. bir, iki, üçüncü kutuya girdim. Ardından bir zincir çektim. Bir örümcek kapattım. üç boncuk aldım, sabitledim. Tekrar bir zincir, bir örümcek kapattım.
Üçüncü kutuya girdim, kapattım. Modelimizi tamamladık hanımlar. Modelimiz bu şekilde oldu. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.